Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetü lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbel alemin. Sana sonsuz şükürler hamdolsun ya Rabbi. Şu mübarek Kurban Bayramı'na bizleri sağ salim ulaştırdın, kavuşturdun. Günahlarımızı affeyle, kusurlarımızı bağışla, ölmüşlerimize rahmet eyle. Geride kalan İslam ümmetine sıhhat, afiyetler nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Keseceğimiz kurbanlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Hayırlarımızı, hasenatlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bayramımızı mübarek eyle ya Rabbi. Mübarek eyle ya Rabbi. Güzel vatanımıza göz diken düşmanları ıslah eyle ya Rabbi.
Amin.
İslah olmazlarsa kahrı perişan, ıslah olmazlarsa kahhar isminle kahrı perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri daha nice böyle bayramlara sağ salim kavuştur ya Rabbi.
Amin.
Bizleri ve neslimizi de ıslah eyle ya Rabbi.
Amin.
İşlerimizi kolay eyle ya Rabbi.
Amin.
Ömrümüzü huzurlu, bereketli, sağlıklı, hayırlı eyle ya Rabbi.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke Habiballah.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidina veline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel müminin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.